Düt Düt Oyun kanalından herkese merhaba. Yeni bir kanal açtık arkadaşlar. İlk videomuzu çekiyoruz. Oyuncaklarımızı sizinle paylaşıyoruz. Burada sırayla ayıcıklarımızı gösteriyoruz. Burada bir ineğimiz var. Burada küçük bir arkadaşımız. Burada bir sincapımız var. Evet. Burada bir ayıcık. Size video çekeceğiz. Bunlarla oyun oynayacağız. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bay bay.